Teknik inceleme tamamlandı İrem Hanım. Görüntüdeki kişi sizsiniz İrem Hanım. Şimdi bana o gece tam olarak ne olduğunu anlatmak ister misiniz?
Sıradan, her zamanki gibi eğlendiğimiz bir geceydi. O gece ilk hatayı story atıp nerede olduğumuzu ifşa ederek yaptım. Gizli takipçimi unutmuşum tabii. Her şey çok güzeldi. O Allah'ın cezası. O küçük gelene kadar her şey çok güzeldi.
Kız yanınıza geliyor. Siz de onu dövdürmeye karar veriyorsunuz. Doğru mu?
Avukatımı istiyorum ben.
Ya gerçekten şu anda burada olduğumuza inanamıyorum.
İrem, daha ciks bir yer bulamadık mı acaba?
Umut, az laf çok eğlence, hadi.
Evet.
Umut'u uzaklaştır.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Senin o çakma nişanlınla yaptığının aynısını yapıyorum. Eğleniyorum.
Ela saçmalıyorsun. Hadi bak uzatmadan.
Hı hı. Tabii tabii, uzatmadan. Rol yapmaktan sıkıldım. Artık konuşacağım diyorsun, sonra sabaha kadar dans.
Ne gerek var bunlara? Takmışsın şu çocuğu da peşine.
Kıskandın mı? He?
Ela ben çoluk çocuk kıskanmam. Eğer bunun için buraya geldiysen buraya...
Bunun için gelmedim ben. Ben ders vermeye geldim. Ama o hasta kız için değil. Senin için bana bir daha yalan söyleme diye.
Ela bak.
Sen bak. Bak bak. Sağına bak. Geliyor.
Bunun hesabını vereceksin. Ama şimdilik iyi eğlenceler aşkım.
Ne işin bu kızın burada?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Kız bana kadeh kaldırdı ya. Gözümün içine baka baka bana kadeh kaldırdı utanmadan.
İrem tamam. Sakin ol. Devam edelim, tamam mı? Sakin sakin devam edelim. Kadeh kaldırdı dedin. Sonra?
Basit kız. Basitliğin dibi. Bütün gece karşımda gözüme soktu kendini. O ucuz dans numaraları, o küstah bakışlar. Bütün gece hadi gel de bir rezalet çıksın diye tahrik etmeye çalıştı beni.
Umut! Burçak sen yakala, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ve gecenin ikinci hatasını yaptım. Arkasından gittim. Yapmamalıydım biliyorum. O basit kızla muhatap olmamalıydım.
Tuvalet boş. Girebilirsin.
Sen o tuvaletten daha boşsun.
Ay, sen bayağı zavallısın ya. Bir story attım hemen koşup geldin değil mi?
Sen niye koşa koşa peşimden tuvalete geldin?
Ay. <laughs> Bir de bu özgüvene hastayım. Sen öyle kendi kendine gelin güvey ol. Ondan sonra böyle bir danslar falan. Bayağı ucuzsun sen ya.
Ben kendi kendime gelin güvey oluyorsam sen neden benden bu kadar çok korkuyorsun? Ben söyleyeyim. Benden korkuyorsun. Çünkü o artık benimle.
Aa, çok iyi ya. Aşırı iyi. Bayağı iyi yani.
Dikkat et. Kulağın kopmasın.
Doğru. Seninki kopsun. Ne olduysa hak ettiği için oldu.
İrem neredesin sen? Ne oluyor? İrem!
Ela sakın yürü. Yürü hastaneye gidiyoruz hadi. Yürü. Hadi.
İrem sen ne yaptın? İrem ne yaptın sen?
Nasılsınız gençler? Eğleniyor musunuz? Oho! Düğün öncesi stres mi? Hayırdır?
Seninle bir şey konuşacağım. Bu kadar işte. Gerisini biliyorsunuz zaten.